Merhaba, bugün sizlerle birlikte C Sharp programı üzerinden yapmış olduğum hesap makinesi uygulamasını göstereceğim. Ee, öncelikle e, burada sayı giriş yapabileceğimiz iki adet text box bulunmaktadır. Hemen altlarında ise toplama, çıkarma, sayıyı tek tek silme, bölme, çarpma ve e, eşittir butonlarımız bulunmaktadır. Hemen sağında ise yüzde yirmi beş, yüzde elli ve yüzde yetmiş beş olmak üzere üç adet radyo butonumuz bulunmaktadır. Yanlarında ise bunlara bağ-, bağlı olan butonlarımız bulunmaktadır. Hemen sağında ise, e, açık ve koyu olmak üzere iki tane mod seçeneğimiz mevcuttur. Altlarında ise sonuçları görebilmek için iki adet text box bulunmaktadır. Hemen bir örnek yapalım. yüz sayıyı tek tek silelim. Çalışıyor. yüzü, e, beş ile toplayalım. yüz beş çıkaralım. doksan beş çarpalım. beş yüz bölelim yirmi. yirminin yüzde yirmi beşini alalım. yirmi beş eksilisini alalım on beş. Ee, yirminin yüzde ellisini alalım otuz, eksilisi alalım, eksilisini alalım on. Hemen mod seçeneklerimizi de gösterelim. Açık mod, mevcut mod, ee, koyu mod da bu şekilde. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.